Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz. PUBG'nin anlamı Player Unknown's Mobile Player Unknown's Mobile Grounds. Yani arkadaşlar PUBG'nin açılımı şöyle: Player Unknown's Battlegrounds. Bu da Türkçe'de bilinmeyen oyuncuların savaş alanları demek. Şimdi bu Erangel'i hayalet modunda oynuyoruz. Yeni mod bakın bu. Bu aya özel yapılmış yeni bir mod. Zaten her yıl geliyor. İşte PUBG Mobile şey demek. Mobil zaten telefon anlamına geliyor. PUBG'de PlayerUnknown's Battlegrounds anlamına geliyor. Yani açılımı öyle. PUBG'nin açılımı PlayerUnknown's Battlegrounds demek. Ve PlayerUnknown's Battlegrounds da bilinmeyen oyuncuların savaş alanları anlamına geliyor Türkçe'de. Yani Türkçe'de bilinmeyen oyuncuların savaş alanları mobil oyunun adı. Tam anlamı yani tam açılımı. Bu aydınlatıcı bilgiyi de verdim. PlayerUnknown's Battlegrounds. P Player, U Unknown's, B Battle, G de Grounds. Yani PlayerUnknown's Battlegrounds. Anladınız mı arkadaşlar? Bu da bilinmeyen oyuncuların savaş alanları demek. Şimdi başladı bu. Dur kalsın. Birinci şahıs olduk. Ha. Neyse şöyle bir şey göstereceğim. Yakalayabilirsem yakalayayım. Takipten çıktım da şöyle uçağı göstereceğim. Bekleyin. Bir tane daha çekmeye gerek var mı? Şurada yok, bu duruyor ya, tamam. Bir tane çektik yeter. Ya da bir kere daha çektim ben. Fotoğraf çektim. Kaç kişi kalmış? 13 kişi kalmış. Atlayalım o zaman. Sona geldik. Böyle sona atladığım zaman yerleri daha hızlanır, kullanır.
Neresi var? Bunların oradan geçti. Ha. Şöyle gitsek. Bir dakika. Şöyle biraz. Gidelim şöyle. O orada ne var? Saray var. Yeni duydum valla. Bilseydim oraya atlardım. Şöyle uçalım. Sesler duyuyor musunuz? Aa. Ne oldu? Gece modu açıldı. Bizi zar zor görürler. Üçüncü şahıs değil. İnşaat olarak ve bir türlü çıkamadım ya. Silah bulmam lazım burada. El bombasını al. Kendimi biraz küçülteyim. Geçen çok izlenmiş. Dedim bir daha çekeyim. 500 izlenmiş. 500 o kadar yüksek bir rakam değil mi? İdeal yükseklikte yani. Bir videonuz 500 izlenince kendinizle gurur duymanız gerekiyor. Düşünün ya. Şu iyi. Şey vardı. İçeride kesin. O ayrı Allah nasıl yaptı ya? Öldük. Neyse buradan devam ettiriyor. Bu sefer o zaman şey yapacağız ya. Bak hemen öldüm ya, o yüzden devam ettirmiyor. Yoksa devam ettirmez. Sevmiyorum. Şu mıyıfayı atlayacağım. Farmda fazla bir şey yok. Çiftlik yani, ne bekliyorsunuz ki? At falan vardır belki.
Uçağa böyle bakabiliyorsunuz bak. Bir tane adam atladım da. İlk oynarken öyle yanlışlıklar olabiliyor. Kötü yere atladık o yüzden. Oraya herkes atlıyor ya. Ondan dolayı kaybettik, yoksa kesin kazanırdım ben, biliyorsunuz zaten. 3 kişi birden alıyor öyle yerlerde. Bir daha oralara atlamam zaten. Takım arkadaşlar da neyine güveniyorsa öyle yerlere atlamışlar. Bence oldu yani. Allah. Bir dakika. Adamlar bunlar şey yok ki. Hallettim. Heh. Sonunda be. Şu şeyi aha, biri geldi. Biri var. Biri var. Önce burada ben vardım ya. Ondan. Neyse bu adam daha güçlü. Bir öncekinden baksana. Kadar teçhizatı var. Bunlar anında ölüyor. Ölmüş bile. Çağırıyor onları. Aslında çok uzak ya. Çam var mı? Yok, çanın yeri gözükmüyor.
Neredeler? Şurada biri olabilir. Bakayım. Oh, dur. Buldum. O seviye 3 aldık. En iyisi seviye 3. 4 var mı bilmiyorum da yok herhalde. Sadece seviye 3'lük aletler oluyor herhalde diye biliyorum. Şu güzel, onun nişan alması lazım. Bu da aynı. Keskin nişancı tüfeği olduğu için çok hasar verir. Ama bak şu ikinci keskin nişancı, diğeri Uzi zaten. Bilmeyenler varsa.
Yani Uzi genellikle yakın mesafede etkili oluyor diye biliyorum. Keskin nişancı uzak mesafede etkili oluyor galiba. Öyle değil miydi? Nerede ateş ediyor? Bakacağım bakacağım. Gördüm. Dur, ne yapacağım biliyorum ben. Bir dakika bekle. İyi izleyin. Gördünüz mü taktiği? O. Bekle. Tam bomba atarken bulduk. Buldum. Okey.
Büyük değil şey. Nişan. <clears throat> 44 kişi kaldı bakalım. 6 kişiyi yenmişiz. 0-6. Ve o arada canımı da fulledim. Heh. Bekle. Ben ne yapacağımı iyi biliyorum. Gördünüz mü? Taktik böyle.
Oha, adamlara fake attım. Lan atamamışım. Öldüm ya. Bu hayaletleri oynayabiliyorsunuz bak. Şöyle gidebiliyorsunuz. Bomba var. 7 kişi öldürmüş. Kaçıncı oldum? Bakayım. 15. 7 kişi öldürüp 15. oldum. Böyle klasik mod takımı Erangel. 15 yazıyor zaten şu yukarıda da. 7 kişi öldürdüm, 15. oldum. Çok iyi. Neyse. Başka oyuna geçeceğim, sonra da yatarım. Saat 1'e geliyor zaten. PvP buymuş. Neyse geç ya şimdi. Uğraşamam. Neyse bir birinci olamadık ama 100 kişiden 15. olduk. 100 kişi mi 99-98 kişi mi ne vardı oyunda zaten. 100 de iyi geç ya. 100 kişiden 15. oldu ne geç. Zaten 15. oldum. Böyle.
O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Yani bu serinin devamını gelecek çünkü zaten çok izleniyor yani. PUBG'yi çok seviyorsunuz siz. Neyse o zaman görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bye.